Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz gibi hiç kanalımda Five Nights at Freddy's 4 çekmedim. Ve bugün çekeceğim abi. Vallahi bugün çekeceğim. Continue 5 oynayacağım ben. Ben en son 5. gecede kaldım ve ben bütün oyunlar. Aha. Five Nights at Freddy'sin en korkunç oyunu. Ses kısalım arkadaşlar. Abi korkuyorum çünkü ani anda.
Selamünaleyküm.
Şey bak, Onur'u gönderdim.
Ne oldu?
Artık Onur'da bir tane mal alma. Onur geldi mesela Onur'un alacaklarınızı alıştırma.
Nasıl gidiyorduk? Ben git.
3 gün 5 gün sonra mal gelin yere.
Onun.
Onlar geldi.
Onun.
Uğraştırma. Gitsin Onur'a verecekse orada versin. Yok buraya mal. Kendi işini takip etmiyor ya.
Söyle, niye söylüyorsun abi?
Neyi?
Korkmadım.
Bu ama.
Ben bir şey söylemedim.
Korkmadım.
Söylenen haber olabilirdi.
Ama arkadaşlar bu sefer korkmadım.
Ben söyledim mi bir şey? Yok yok yok.
Vallahi ben hep korkardım ama.
Ben sordum.
Neyi sordun?
Mesajı dedim şey.
Şuraya gidelim yine.
Emre bir şey demedi. Emre'nin orada bir tane yerde bir şey gördüm.
Ben o mal Golden.
Bir adet dairesi. Hayır, burada toplantı yeri değil.
Anlaş gibi.
Oğlum bak, beni dinle beni almayı.
Abi oyunda ses kasmak lazım ama
Oğlum mal satacaksa götürsün versin. Alır verir, bizi ilgilendirmez.
ani bir ses çıkınca insan korkuyor.
Anladın?
Mis.
Satabilir, satsın. Tamam para
Ananı.
kazandı. Yok sen yine mal alır. Ulan işine öyle.
Ne oluyor lan öyle?
Saatler oradan bekliyor.
Arkadaşlar bu video şöyle 3-5 like gelsin. Sizin için ben bu oyunu oynuyorum.
Zekalı. Kerem.
Five Nights at Freddy's 2 ile 1 oynamıştım.
Sen aşağıdaki o poşeti getir Kerem.
Bir tane poşet.
Bu sefer Five Nights at Freddy's 4 oynuyoruz yani.
Bir tane çöp poşeti var.
Direkt atak işte böyle.
İnsan korkuyor.
Sen de aşağıda bak.
Biraz bekliyorsunuz.
Ha poşet çöp.
Sonra
Ha, çöp poşeti,
Dolu poşet var.
Mal Golden Freddy, Nightmare Golden Freddy geliyor.
tohum poşeti var.
Mutfakta mı?
Ha.
Pataklıyor. Ama ben bu oyunu asla oynamam. Ne oluyor lan? Ya var ya başlarım şimdi he. Başlarım Golden Freddy'ne de.
Öyle.
Başlıyor. Ne? Hiç. 6. gece ya. Boş ver. Ben burada bekleyeceğim. Git buraya git. Ayrıca ben böyle Golden Freddy deney videosu yapacağım. Nightmare Golden Freddy. Bak ışık gidiyor.
Emre güzelsin.
Ama arkadaşlar bakın. Geliyor lan.
Az önce sanki bak ışık gidiyor, bak bak. Anam. Işık ki anam. Oh, uy, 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 uy. Abi korktum lan. Arkadaşlar ben oynamam ya. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Korktum vallahi. Vallahi arkadaşlar korktum. Bu videoya şöyle arkadaşlar 3 like, ay 5 like gelsin. Abone olun, bildirimleri de açın. Bye bye arkadaşlar.